Hepinize merhaba. Bu seride Minecraft bir şey biliyorsunuz işte. Ne yapmanız gerektiğini bir, ne yapmanız gerektiğini iki, beğenmeniz ve abone olmanızı biliyorsunuz. Yani söyleyeyim dedim. İşim nasıl desem, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hani hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Birkaç hafta önce E şey yapmıştık hani bir tane bölüm. O bölümün devamı geldi ama baştan başladım oyuna. Devamı gelmedi yani. O devam, o ev, o inekler, o ineklerin evi gelmedi. Bu bölüm yani birinci bölüm bu. Minecraft ikinci sezon bu arada, hatta ikinci sezondayız. İkinci sezonu çekiyorum. Hemen şuradan işte direkt oyuna başladım arkadaşlar. Ee, sonra video çekmeye devam ettim. İlk önce bir hazırlıkları yaptım. Hani biraz uzun sürerdi yoksa. Sonra video kaydı başlattım. Şimdi zaten ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz yani. Siz kanalımıza abone ve like at atmayı unutmayın. Yani tekrar söylememe gerek yok bence. Şimdi otuz tane kırık taşımız oldu, otuz bir oldu, otuz iki oldu, otuz üç oldu, saymama gerek yok. Şimdi bura bizim yeni küçük bir madenimiz ve başladığımız şöyle bir yer vardı. İnek. Crafting table'ımdan in. Çok pis yaparım yoksa seni. Şöyle hoppa. Uy. Az kalsın kırılmayan blok mu olur diye gerçekten. Ee, bunu bitene kadar kırmaya devam. Şimdi bu bölümde koyunlarımı topladım ben. Yani bayağı gittim. Sonra tekrar buraya geldim. Bayağı bir yol gittim arkadaşlar. Sonra tekrar buraya geldim. O yüzden yani video herhalde bir oradan beş dakikası giderdi. Şimdi bak burayı unutmadım. Burayı da aldım. Hmm. Hoppa. Unutmam seni. Hoppa. Aslında bakın şu an bildiğiniz parkur yeri. Şimdi benim crafting table'ım burada. Buradan bir ben bir ocağımızı yapayım. Şöyle hatta iki tane ocak olsun. Şöyle sonra çakıl, çakıl taşı diyorum ya. Bunları alalım. Ocakları Nereye koydum Ömer? Ocaklar dedim. Nereye koydum bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah Allah, nereye koydum acaba? Gözümün önünde aşağıya. Şimdi ev için şura bak. Şurada çok inekler sağ olsun yapmış burayı. Güzelce otları yemiş, etmiş, işlerini bitirmiş. Şimdi şuraya. Sen hep geride mi olman lazım crafting table? Şimdi gel yanına. Şimdi crafting table'dan bir sandık yapalım. Sandığı odunumuz yetmiyor. Yetmiyor. O zaman şimdi şunları al, odunları al, odunları al. Böyle yap. İki birleşim odundan oluyor mu? Ha, oluyor zaten. Ne fark eder ki? Buraya bir sandığımızı yaptık. Tamam, şu an düzeneğimiz iyi. Ee, hatta şöyle bekleyin bir dakika bir. Buradan, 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 buradan. Acıkmışız, hemen yemek yiyelim. Kırmızı boya alacağım. Sarı mı kırmızı mı bilemedim. Ondan. Yani alalım. Hatta envanterimizde bunları boyaya çevirelim. Çok orada vakit harcamayalım. Hemen kaç tane şeyimiz var? Hiç çıkmamış. İyi güzel, boş verin. Şimdi odunlarımızı aldık. Buradan bunu yaptık. Buradan bunu yaptık. Ha, normal kırmızı yatak. Kırmızı yatağı da kırmızıya boyamıyorum. Sarıya boyayabilirim. Sarıya da boyamıyorum. Herhalde bunları şey için kıyafetlerde kullanacağım. Buna aynı düzeneye kurdum. Sadece bir fırın fazla ve crafting table bu yerli yerinde ve şey sandık. Öldürmeyeceğim ama size gerek yok. Şimdi tamam, bu güzel bir düzenek. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hmm. Taştan mı yapsam yoksa odundan mı yapsam bilemedim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ev yapacağım. Taştan mı yapayım, odundan mı yapayım, yorumlara bekliyorum. Nam nam. Şimdi de burayı biliyorsunuz zaten biraz önce. Sen burada beni mi bekliyorsun? Sen, sen niye buradasın bakayım? Ay böyle yaramazlar çıkıyor. Dikkatlice bak. Çok dikkatlice. Başım dön. Tamam. Bakalım şimdi. Hiç bu böyle şeylerde köy yerinde olmuyor şimdi. Bu yeri unutmayacağım. Şuraya doğru gideceğim.
Köy çıkar inşallah karşıma. Acıktım, direkt hemen yemek yerim. Abicim bu ne ya? Ya ya ya. Love mı ya? Oh my god ya. Oh my god. Run. Du, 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 du. Size hani hayırlı işler, bol güneşler diyorum abilerim. Ay sizi seviyorum hadi. <laughs> Görüşürüz ben. Şimdi bakalım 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 bakalım. Kuru koyun koyun. Hatta ikinci yatağı da mı? Yok, gerek yok. Aslında yapayım ya. Gel lan, öldüreceğim. Ah gri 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 gri. Gri mi değil beyaz. Neyse, köy arayışımız yarına kaldı. Zaten burada, burada, burada köy olmaz. Hemen şimdi çıkalım buradan, gidelim. Yanlışlıkla oraya zaten ben fark ettim. Run. Ha. Hmm. Nerede bizim ev? Şura. <laughs> Geldim. Bak. Hemen uykuyu aldık. Evet, ikinci günümüzdeyiz. Hemen oyuna baş devam edelim yani. Şimdi bu taş bu kadar zıplayabiliyorum ama taşlar sayesinde. Burada yanlışlık oldu. Şimdi kömür, kömür, kömür. En iyi şey. Kömür demişken oradan gidip yine bir kazma yapayım ben. Hemen şuradan kazma, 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 kazma. Şuradan bunu al. Yeter. Bunu topla. Buraya koy. Bunu yap. Bu odunu al. Hemen böyle çapa değil. Hemen böyle kazma yap. Hemen bunları at. Hemen şunları al. Aslında bir tane daha kesip şey çıkarsam. Hmm, biz çok acıkıyoruz. Hep koşturuyoruz ya. Merhaba inek. Ölümüne merhaba. Sağ ol da abicim, bana bir tane deri. Deri ver bana. Teşekkür ederim. Hemen arkadaşlar buradan bir tane ayakkabı yapalım bence. Hemen ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Kask için bir tane daha lazım. Ayakkabı yaptan yetiyor. Şimdi ayakkabıyı kırmızıya mı sarıya mı? Aslında sarı daha güzel duruyor sizce?
Hemen girelim. Ayağımız artık acımayacak arkadaşlar. Şimdi orada kömür vardı, gördünüz. Sen benim mademenim orada ne duruyorsun? Ha? Sen ecelini mi susadın? Allah Allah. Tamam, bura boşmuş. Buradan hemen kömürlerimizi kazmaya devam edelim derken ben niye taş ka-, şeye kazma yapmıyorum? Allah Allah. Bu kadar saf olamam. Neyse, bayağı bir kömür kazacağız. Arkadaşlar hemen bakalım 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 bakalım. Kas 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 kas. Deli gibi deli gibi kas kas. Al, alamadım. Gitme. İnşallah bir sonraki yere. Dedik ama gitti. Dırırım. İnşallah gitmez. İnşallah Yoksa duramıyorum. X P'mi verdiğin kendini vermedi. Kömür X P'sini bana verdi ama kendini kömürüsünü vermedi. Şimdi ben buradan çıkmak için şuraya kolay bir yol yapayım. Tamam. Şuradan siz artık buradan çıkamazsınız. Zombiler. Bunları kapat. Babam ben ben çıkın burra burra buradan hemen şuradan al bunu buraya koy. Hemen şuradan crafting table'ımız burada hazır dursun. Arkadaşlar taş yapacağım çünkü taş yapmazsam işimiz çok uzun sürer. Bayağı kömür cennetine düştük. Biraz daha hızlı kırıyor. Demirden yavaş kırıyor. Zaten demir olsa bulsak çok güzel olur. Demir olsa direkt kazma yaparım. Yani beş tane olursa kazma ve şey kılıç. Ve buradan X P de iyi kasıyoruz. İyi. Ama bayağı kömür var. Kaç tane oldu şimdi lan? yirmi iki tane kömür cepte. Şimdi bunu da sonra yarıya ayıracağız. O ders su bardağı düşecek burada. Yani şu an yirmi altı tane var. İnşallah yarıya bölünür sonradan. Açıkta envanteri açtım. İnekciğim sen niye buradasın? Maden sana çok tehlikeli canavarlar var. Canavar inek olursun Allah korusun. Ha. Şimdi ama buradan iyi al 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 otuz beş, otuz yedi, otuz yedi. Aynen şok şok şok. Bayağı.
Üf, yok artık yani. Çok fazla vermedi mi? Abi bir stack oldu olacak arkada. Adana merkez. Patlıyor herkes. Yes yes. Adana merkez patlıyor herkes. Kramanımın şu telife girer. Yes yes yes. Adana merkez. Boş ver. Yes yes ama gerçekten oley be. Elmas bulsam daha çok sevinirdim de. Hemen şuradan bir tane meşalemizi, sekiz adet meşalemizi elimizde. Ne? Bu meşaleyi kıracağım. Temiz yeri aydınlatıyoruz. Evet. Bu meşaleyi sağ elimize alabiliyor muyuz ya? Yazık o yani, kör olmaktan iyidir. Arkadaşlar size bir taktik vereyim, biliyorsunuzdur da. Nasıl desem, bu, bu, bu oyunda şey yapın, eğer yakınızda canavar hissederseniz, canavar sesi duyarsanız, nasıl desem, demir at bir tane, boşver orada da dursun demir. Biz oyunda da sakar olduğumuz için şurayı şöyle bir kapattım. <gasps> Düşeceğim diye çok korktum. Orada demir, tamam, demir set yapmaya otuz birden fazla yeter yani. Demir seti otuz birden verimlilik yani otuz birden fazla demir toplarsak, kasarsak on bir tane var. Demir giysisimizi yapabiliriz arkadaşlar. Oh be. Evet. Şimdi de bunun altı boş mu? Yok. O zaman kas kas kas. Beleşse kömür zaten beleş. Şimdi aslında örs yapmaya çok fazla. Bir dakika. Örs yapılır da para biter yani. iki tane demir bloğu yapabilir sadece. Çok merak ettim aşağıya. Hatta hani gösterdim ya az önce arkadaşlar. Eve gitmek için. O taktik canavarlardan kaçarken çok iyi. O, o neydi kız?
Hoppa hoppa hoppa. Hani şuradan. Tamam, ben buradan böyle geldim. He, yol yapmayı unutmuşum be. Buradan böyle böyle. Yünsüz kaldım, olamaz. Olamaz. Yünsüz dediğim yani taşsız kaldım, olamaz. Olamaz. Taşım var artık. Oley oley. Evet tamam, şimdi bayağı güzel bir maden bu. Benim için çok iyi oldu yani. Orada çiğ çiğ yiyoruz. Ne yiyeceğimiz çürüyecek. Kır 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 kır. Hmm, sekiz. Bir dakika, bizde yok. Bakın arkadaşlar, bak gösterdiğim gibi. Bunu altınıza blok koyarak, hatta nerede yapayım. Bakın. Çok rahat kaçabiliyorsunuz. Bence biliyorsunuzdur da anlatmaya gerek yok. Boş verin. Bunu öğrenmem benim kaç günüm aldı. Şimdi bizde altmış bir var. altmış biri bölemeyiz. Şimdi, şimdi altmış bir şöyle dağıtsak her birine beş. Peki altmış biri şöyle dağıtsak yirmi. Bu yirmi bir oluyor. Peki şöyle bir dağıtış daha yapsak bu otuz, bu yirmi yedi. Olur. Okey. Bunu yirmi yedi koy. Buna, buna koy. Burada bunlar ısınsın. Şimdi ben biraz inek keseyim diyeceğim de inek burada var da hayvan gibi. Arkadaşlar yani olmaz yani, biraz zor. Hmm, düşünüyorum. Hom hom hom. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.